Sadece böyle tutacaksın.
Tamam abi.
Tamam, hepimizi çekiyorsun.
Kartı da verebilirim. Antalya'dan burada davalarım var. Anayasa.
Evet yetkili abi, sakın başka bir yere bakma ve çek.
Ha, ben şöyle tutuyorum ha. Tamam.
Öyle dur.
Beyler ciddi, ciddiyet olalım.
Evet vallahi zopa yemiş gibi durum.
Başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle bu güzel ülkemizi hain saldırıları sonucu vatandaşlarımızın yaşam hakkını ihlal eden, en son olarak da on üç Mart'ta Ankara'yı kan gölüne çevirenlere lanet ediyor, hayatını kaybeden kardeşlerimize rahmet ve yakınlarına sabır diliyoruz. Sosyal medyada birlik olarak haklarımızı aramak üzere bir araya geldik. Bu zamana kadar yüz binden fazla imza topladık ve staj mağdurları olarak mağduriyetimiz tüm ilgili bakanlıklara ulaştırdık. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na yüzlerce dilekçeyi binlerce imzalarımızla verdik. Anayasal hakkımız olan staj süremizin hizmete sayılması için milletvekillerini, bakanları, Adalet, Anayasa ve diğer komisyon üyelerini, Anayasa Mahkemesi Başkan ve üyelerini mail yağmuruna tuttuk. Alo yüz yetmiş bire aradık. Bu konuyla ilgilenen arkadaşlar zaman zaman mecliste grubu olan partilerin milletvekilleriyle görüştük. Yasa tasarılarının oluşmasını sağladık. Yasal olan hakkımız için hep yasal yollarla mücadele ettik. Biz stajyerler olarak staj yaptığımız yerlerde ve kurumlarda işçi olarak iki yıla yakın çalıştık. Bize S S K işe giriş kartı ile birlikte S S K numarası vererek sigorta kayıtlarımız yapıldı. Sigorta primlerimiz ödendi. Emeklilik başlangıcı sayılacağını, hayata erken atılarak çok avantajlı olacağımız söylenerek hep kandırıldık. Son aylarda da staj başlangıcımız S G K sisteminde görebiliyoruz. Ama ihtiyarlık primi yatırılmadığı için bu kısa dönem primleri emekliliğe sayılmıyor. Ülkemizde beş yüz binden fazla kişi staj sigortası mağdurudur. Biz hakkımız olanı yine de borçlanarak sigorta başlangıcı sayılmasını isterken milletvekillerimiz iki yıla, iki yılda kısa yoldan emekli olabiliyorlar. Askerlik borçlanması, doğum borçlanması, yurt dışı borçlanması ve hatta fiili çalışmamaya ne kadar borçlanma var ise uygulanabiliyorken stajyerler fiili olarak çalıştığı halde hizmetlerini ne yazık ki borçlanamıyorlar. Mecliste doktor ve avukattan bol meslek erbabı yok. Tabii ki kendi stajlarını kendilerine hak görerek borçlanabilirken anayasanın eşitlik ilkesi gözetilmeden hayata erken atılmamız sonucu olarak biz stajyerler olarak